Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde merkezi konumda, marketlere vesaire yürüme mesafesinde, denize yakın bir konumda şu arkamda görmüş olduğunuz beş artı iki, iki ayrı mutfaktan oluşan villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, burada beş yüz metrekare arsamız var. iki adet villa inşa edilmiş. Hatta şöyle göreceksiniz dostlar, bölüm bu şekilde yapılmış. iki adet villamız var. Şurada gördüğünüz üzere havuzumuz, ön tarafta geniş büyük bir alanımız var. Hatta şu basamak olmasa kapalı otopark olarak da kullanılabilir aslında. Yani burayı kapatıp kapalı otopark olarak da kullanabilirsiniz. Dostlar, villamızdan şöyle bahsedeyim sizlere. Daha doğrusu binamızdan bahsedeyim. Yani normalde sıradan bir villa değil. İki villa bildiğiniz üst üste yapmışlar değerli dostlar. Burada beş adet odamız var. beş adet oda dostlar. Aşağıda bir salon mutfağımız var. Yani hemen kot altında. Burada girişte bir salonumuz, bir mutfağımız var ayrı olarak. Onun bir üstünde ise değerli dostlar, yani birinci katta ise iki adet odamız, üç adet W C banyomuz var. Onun bir üstünde ise yine aynı şekilde iki adet odamız, iki W C banyomuz var. Onun bir üstünde ise bir adet odamız, bir adet terasımız var dostlar. Bildiğiniz bina. Yani sıradan bir villa değil kesinlikle, iki artı bir, üç artı bir tarzında bir villa değil. Bildiğiniz bir bina değerli dostlar. Güncel fiyatımız on iki milyon T L. Merkezin içerisinde, hatta şöyle bölgesini falan bahsedecek olursam değerli dostlar, gördüğünüz üzere yolları falan yapılmış, kaldırımları falan yapılmış. Bölge tamamen bitmiş değerli dostlar. Toz toprak yok bölgede kesinlikle. Toz toprak yok. Tamamen bitmiş bir bölge. Güzel bir villa kesinlikle. Normalde daire yapılabilir. Normalde yani isterseniz siz buraya e, tahminen iki, dört, altı, sekiz, sekiz tane daire yapabilirsiniz buraya. sekiz tane daire yapabilirsiniz. Ha siz de isterseniz kendinize göre bölüp kendiniz de yapabilirsiniz. Villamız bitmiş. Şu an villa olarak inşa edilmiş villamız bitmiş. Şöyle hızlı bir şekilde çekimini yapalım. Dostlar, girişte büyükçe bir girişimiz var. Dediğim gibi istenirse otopark olarak da kullanılabilir aslında. Zeminde altmışa yüz yirmi seramiğimiz. Burada büyükçe bir havuzumuz. dört metreye altı yedi metrekare genişliğinde büyük bir havuzumuz var. Makine dairesi falan şuraya gelmiş değerli dostlar. Sigortalar falan hemen başında. İki villanın arası bu şekilde bölünmüş dostlar. Bu şekilde bölünmüş. İstenirse bunun üzerine çim çit de yapılabilir. Yalnız iki villanın arsası beş yüz metrekare dostlar. beş yüz metrekare tahmini, her bir villanın kendine ait iki yüz elli metrekare sadece arsası var. Yalnız kat çok. Yani bunu şöyle söyleyeyim sizlere. Bir iki kişilik, üç kişilik aile kesinlikle bence hiç burayı izlemesin. Vaktini de boşuna harcamasın. Çünkü burası büyük ailelerin yeri. Büyük ailelerin yeri. Yani böyle normalde Araplarda olur. Yani e, ama bizim insanlarımızda artık ne yazık ki bir iki kişilik aileler kalmış. Ha burada mesela gördüğünüz üzere dediğim dostlar, büyük bir ailenin yeri, kesinlikle büyük bir aile varsa burayı tercih edebilir. Bu videoyu, bu videoyu sonuna kadar izlesin diyorum sizlere. Şöyle bir geçelim değerli dostlar.
Burada bir kotumuz var değerli dostlar. Burada bir kotumuz var. Hem buradan aşağı iniyor hem evin içerisinden aşağı iniyor. Biz içeriden ineceğiz. Çelik kapı tarafı burada. Aşağıda bahçe alanımız vesaire var. İsterseniz oraya kamera tarzında bir şeyler de yapabilirsiniz. Ön tarafta havuzumuz var. Arkada bahçemiz var. Şöyle geçelim içeriye. Güzel bir çelik kapı bizi karşıladı değerli dostlar. Burası seni alayım şöyle. Bir gel sana zahmet. Değerli dostlar, direkt buraya geldiğimiz gibi buradan direkt salona çıkıyor. Şuradan aşağı iniyor. Buradan yukarı çıkıyor. Oradan mutfağa W C'miz var daha doğrusu. Şurada aşağıda buran. İlk W C'den başlayalım. Direkt hiç kafamız karışmasın. Aşağıda bir ortak W C banyomuz var değerli dostlar. Duş yerimiz, ondan sonra gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz falan takılmış. Buradan direkt salona geliyor. Ana salonumuz burası değerli dostlar. Ana salonumuz burası. Şöyle gördüğünüz üzere havuz başına çıkan büyük bir P V C'miz var. Salonumuzun büyüklüğü yaklaşık olarak otuz metre. Yaklaşık olarak otuz metre büyüklüğünde bir salonumuzda tavanda havuz led yapılmış, zeminde seramik çalışması yapılmış. Evin dört bir yanına ısı pompası ve klima tesisatları çekilmiş dostlar. Her odasına ısı pompası ve klima tesisatı çekilmiş. Dışarıda da dediğim gibi dostlar güncel fiyatımız on iki milyon T L. on iki milyon T L'den satılık şu an villamız. Çift kanatlı büyük bir kapımız var. Salon büyüklüğümüz gayet büyük değerli dostlar. Buradan ayrı mutfağa geliyor. Biz biraz hızlı bir şekilde geçeceğiz çünkü çok büyük. O yüzden hızlı bitirmeye çalışıyoruz. Buradan oradan direkt tanıt. Dostlar şurada sırasıyla geldiğimiz zaman buzdolabımızın alanı, burada boy dolabımız var. Fırın ve mikrodalganın şöyle sırasıyla boy dolabımız hazırlanmış. Büyükçe bir alanımız var burada. Aynı şekilde burada da büyük bir mutfağımız var değerli dostlar. Dolap alanımız şöyle hazırlanmış. Bulaşık makinesinin alanı çimson bir mermer koymuş tezgah üstüne. Güzel bir evye çalışması, akrilik malzemeden güzel bir dolap seçimi olmuş kesinlikle. Şurada seramik seçimi de gayet güzel, gayet şık görünüyor kesinlikle. Ee, Ankara setimizin alanı da buraya hazırlamış. Yani işte fırın, set üstü ocak, davlumbaz setimizin girişi falan buraya verir değerli dostlar. Dediğim gibi evin dört bir yanına ısı pompası ve klima tesisatı kurmuş. Tavanda da güzel bir havuz ledimiz var. Biz önce bir aşağı inelim. Ondan sonra hızlı bir şekilde yukarı çıkalım. dört buçuk kattan oluşuyor dostlar villamız. dört buçuk kat. Gerçekten az buz değil. dört buçuk kat. Dostlar beş artı iki demiştik sizlere. Aşağıdaki artımız burası. İstenirse burası yatak odası olarak kullanılabilir. Yani altı artı bir de düşünülebilir. Yatak başı bu şekilde gelir. Dolap alanı şuraya hazırlanır. İstenirse aşağıda sinema salonu tarzında kullanılabilir. Televizyon ünitesi falan buraya hazırlanmış. Ters tavan çalışması yapılmış. Yani kapalı spot olarak. Burada bir kiler tarzında, mahzen tarzında düşünebileceğiniz güzel bir alanımız var. Merdiven altında düşünülmüş.
Buradan da mutfağımıza geliyorum. Dostlar hem birinci katta mutfağımız vardı hem bu katta. Yani şöyle düşünün. Geldiniz burada mesela şurada bahçe alanına çıktınız. Burada bir kamelya kurdunuz, işte mangalınızı vesaire burada yaptınız değerli dostlar. Birinci kata çıkıp uğraşmaya gerek yok. Üst kattan da hatta şöyle göstereyim sizlere. Biz şuradan girmiştik. Burada da aynı şekilde termosifonun alanı falan hazırlanmış değerli dostlar. Siz isterseniz buradan bir depo çalışması da yapabilirsiniz dışarıya. Aşağıda büyük bir alanımız var değerli dostlar. Çim alan ekilmiş. Birkaç tane meyve ağacı ekilmiş. Dış cepheden de görüntümüz bu şekilde değerli dostlar. Gayet güzel, gayet şık görünüyor. Dış cephenin dört bir yanına aplikleri takılmış, kamera tesisatları döşenmiş. Gördüğünüz üzere güzel bir dekoratif sıva çalışması yapılmış. üç dört tane meyve ağacı konmuş aşağıya. Dediğim gibi aşağıda barbekünüzü yaptınız, toplandınız, hani eğlencenize bakıyorsunuz. Yukarı mutfağa gitmenize gerek yok dostlar. Burada da istenirse aynı şekilde güzel mutfağımız var. Bulaşık makinesinin alanı hazırlanmış. Evyemiz, çimstone mermerimiz aynı şekilde ankastre setinin alanı hazırlanmış. Set üstü ocak, davlumbaz setinin girişi. Aynı şekilde bir buzdolabı alanımız da hazırlanmış değerli dostlar. Gördüğünüz üzere çok güzelce bir e, mutfak çalışması yapılmış. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim yukarıya doğru. Yani burada istenirse bir salonumuz var aşağıda. Yine aynı şekilde istenirse bu katta salonumuz var. Yok yok değil. Yani normalde istenirse buraya kat olarak daire yapılabilirmiş dostlar. Ama villa tercih etmişler. Villa yapmışlar. O yüzden büyük bir villa kesinlikle. Ha, bunu çok kalabalık aileler için söylüyorum. Bence güzel. Dostlar geldiğimiz gibi burada iki adet odamız var. Bir adet ortak V C banyomuz. Bir adet de hatta iki adet de ebeveyn banyomuz var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere biz şuradan başladık. Biz buradan başladık değerli dostlar. Havuz başından başladık. Ön tarafta kompozit camdan güzel bir pencere çalışması yapılmış. Oda boyutlarımız çok büyük dostlar. Oda boyutlarımız gerçekten büyük. Yani bir artı bir büyüklüğünde neredeyse. Zeminde altmışa yüz yirmi seramiğimiz var. Tavanda kapalı spotumuz var. Şuraya televizyon için alan hazırlanmış. Burada da bir V C banyomuz var dostlar. Ebeveyn banyosu olarak hazırlanmış. Duşakabinimizin alanı, Hilton lavabomuz, gömme rezervuarımız, her şey hazırlanmış değerli dostlar. Kapı seçimlerimiz de gayet güzel. Burada da bir ortak V C banyo alanımız var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere büyükçe bir duşakabin alanı. Buraya da çamaşır makinemizin alanı hazırlanmış. Termosifon alanı buraya hazırlanmış. Gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz gayet güzel bir şekilde hazırlanmış. Bu durumda şu an sorun teşkil edecek hiçbir eksiğimiz yok. İki adet odamız da gayet büyük. Yine burada da yatak başı buraya gelmiş. Televizyon ünitesi karşıya hazırlanmış. Buradan arka tarafa yani bahçe alanına bakıyor değerli dostlar. Yine burada da bir V C banyomuz var. Bir de küçük balkonumuz var değerli dostlar. Buradan sana zahmet bir balkonu göster. Etrafı bir göster. Ondan sonra gel V C banyonun içerisini göster. Hızlı bir şekilde geçelim. Dostlar gördüğünüz üzere büyükçe bir Hilton lavabo çalışması. Aynı şekilde duşakabini vesaire hazırlanmış.
Geçelim şöyle yukarıya doğru hızlı bir şekilde. Dediğim gibi dört buçuk kattan oluşuyor dostlar. Merdiven başında korkuluk olarak yuvarlak alüminyum bir korkuluk tercih edilmiş. Basamak olarak antresit bir mermer tercih edilmiş. Geldik ikinci kata dostlar. Geldik ikinci kata. Burada da iki adet odamız var. Burada ebeveyn banyomuz var. iki adet. Ortak W C banyomuz yok. Yine diğer odamızda olduğu gibi burada da büyükçe bir kompozit cam çalışması. Yatak başı buraya hazırlanmış. İstenirse aslında şuraya bir giyinme odası da kurulabilir aslında. Gayet büyük bir alanımız var. Televizyon ünitesi için alan buraya hazırlanmış. Tavanda ters tavanımız var dostlar. Yine burada da bir ebeveyn banyomuz var. Yani dört adet odamızda dört adet ebeveyn banyomuz var değerli dostlar. Bayağı büyük bir aile buraya sığar kesinlikle. Çünkü odalarımız da gayet büyük kesinlikle dostlar. Gayet büyük. Yine aşağıdaki odada olduğu gibi burada da yatak başı buraya, zeminde seramik, televizyon ünitesi karşı hazırlanmış, tavanda ters tavan çalışması. Aşağıdaki balkonun aynısı, hatta birebiri diyebilirim sizlere. Buraya da hazırlanmış. Burada da aynı şekilde güzel bir Hilton lavabo çalışması yapılmış. Buranın sana zahmet bir göster. Gömme rezervuarımız, ondan sonra Hilton lavabo çalışması, duşakabinimiz vesaire hazırlanmış. Şöyle geçelim sırasıyla. Biraz hızlı geçiyorum çünkü dostlar gerçekten çok büyük. Yani dört buçuk kattan oluşuyor. O yüzden bir an önce sizlere hızlı hızlı anlatıp bitirmek istiyorum. Aşağıya yerinde görmek isterseniz tabii ki telefon gibi olmaz çıplak gözle görmek. Evet dostlar, geldik son kata. Burada da şöyle büyükçe bir holümüz var. Buradan odaya, buradan da teras bölümüne geliyor. Şöyle odanın içerisine geçelim. Dostlar gördüğünüz üzere burada büyükçe bir odamız var. Yatak başı buraya hazırlanmış. Zeminde altmışa yüz yirmi seramik çalışması, tavanda ters tavanımız. Yaklaşık olarak yirmi beş metrekare genişliğinde büyükçe bir odamız var. Gerçekten odalarımız gayet büyük yani odalarımız gayet büyük. Dostlar bir de burada terasımız var. Bir de burada terasımız var. Gördüğünüz üzere yaklaşık olarak yirmi metrekare genişliğinde büyük bir terasımız var. Terasın üstünü de isterseniz şöyle alan hazırlanmış, yani elektrik vesaire tesisatı hazırlanmış. Buranın üstünü de bir tenteyle kapatabilirsiniz. Televizyon ünitesi falan buraya hazırlanmış. Yani buraya oturduğunuz, buraya bir televizyon falan kurup burada manzarayı seyredebilirsiniz dostlar. Şehir ve deniz manzaralı. Şunun da altını çizelim. Şuradan Garden of Sun'dan geliyor dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere Garden of Sun, Didim Beach. Ondan sonra diğer oteller, buradan Aquasis'e, buradan tam Mesut Tatil Köyü'ne kadar şu an bütün sahilleri görebiliyoruz. Ben çıplak gözle çok çok net görüyorum. Umarım siz de görüyorsunuz telefonda. Bazen telefonda böyle güneşten dolayı iyi görünmüyor.
Dediğim gibi dostlar, marketlere vesaire yakın bir konumda. Şok market hemen karşıda, BİM hemen bu yanda değerli dostlar. Migros vesaire de hemen yakında, okullar vesaire yakında değerli dostlar. İlkokul, ortaokul vesaire hemen yakınımızda, onu da altını çizelim. Bölge tamamen bitmiş. Zeminde altyapı çalışması var değerli dostlar. Kanalizasyon vesaire var bölgede çünkü Didim merkezin içerisi burası. Yani uzak uzak değil kesinlikle. Didim merkezin içerisi. Evet dostlar, gördüğünüz üzere yani sıradan bir villa değil burası kesinlikle. Sıradan bir villa değil, bildiğiniz bina. Binanın içerisinde merdiven vermişler. O şekilde <laughs> söyleyeyim sizlere artık. altı artı bir gerçekten az değil. Hatta beş artı iki diyebilirim. altı artı bir diyebilirim sizlere. Evet dostlar, gördüğünüz üzere büyükçe bir ailenin rahatlıkla sığabileceği geniş büyük bir villa değerli dostlar. Havuzlu, kapalı otoparklı, ondan sonra bahçe alanı vesaire mevcut. Güncel fiyatımız on iki milyon T L. üç yüz metrekare brüt, iki yüz altmış metre net kullanım alanına sahip dev gibi villa değerli dostlar. Villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Hemen şu köşede numaram olacak. Dostlar, bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.